Lira.
İyi top. Berk'ten içeri gir. İçeri gir. Beko. Tekte bırak, tekte. Elini alma. Sen de Poyraz, elini alma. Şimdi Berkdeniz hazır. Devam et. Devam. Devam. Gel. İfekan. Haydi tekrar. Hadi oğlum daha. Dön tekrar hazırla. İfekan. Adamın sağ. Ayağı şimdi. Devam et bırak. Tekte bırak şimdi. Aferin. Bitir bırak. Tekte. Vur. Bırak. Bırak. Tekte bırak ayak içi.
Amazing.
Yaklaş, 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 yaklaş. Evet. Evet İsmail kal. Ünal Ege arka direk koşusu. Bitir. Aferin. Aferin ya. Kaleye bak. Tamam şimdi.
Bir
Aferin Mami. Gel.
Bir şey oldu. Bir şey oldu. Olur. Hayda.
Bekdeniz içeri koş. O alır. O alır. Aferin Yasin. Gel yerleş şimdi. Merkez. Yerleş.
Lan oğlum kucağına alsana şu topu lan.
Maç.
Berkdeniz dönmüyor yüzünü.
Odağı kaybetmememiz gerekiyor. O yüzden cidden yorulursan bana ver yani. Odağı kaybedersek bittik. Yukarıda drone da yok. Tamam.
Tamam.
Efo!
Sarı hocam sarı.
Efo!
Ne var?
Bana bak. Koşacak adamı da hesapla.
Bari kaleye tuttur. Koca kale ya.
Efekan. Devam et. Sakin. Şimdi. Tekte, tekte bırak. Aferin. Kaldır, kaldır. Doğru karar, doğru karar. Kaldır arkadaşım. Adama yakın Can. Can! Haydi Poyraz, haydi oğlum, haydi oğlum. Çık topa! Çıksana! Döndün topa Berkdeniz.
Beni de yukarı taşısana ya.
Dön oyna.
Üstüne bineyim, beni de götür. Yusuf Ali.
Mami! Odaklan!
Aha dur. Yusuf Ali fotoğraf, Yusuf Ali fotoğraf. Fotoğraf makinesi. Şu çekmemiz lazım.
Yaman arkana bak Yaman.
Hadi be.
Sakin lan, sakin, nereye vuruyorsun sakin. Lan lan nereye vuruyorsun bir bekle.
Soksa. Yerleş takım. Çık! Aferin Mami, daha iyi oğlum, daha iyi hadi. Dön.
Falan filan yapmam lazım.
Ne?
Atom modeli falan filan vardı ya.
Kanka onu cumaya kadar yaparız ya.
Devam Yasin. Kendin yap, kendin yap. Bir daha. İndir topu, indir topu.
Çok bomboş.
Şimdi.
Kaleye geçsen. Hakem çalar ya.
Bizi izleyen bir adam mı var?
Dışarıda.
Hangisi?
Dışarıda bir adam.
Gri arabanın önünde kim yoksa? O adam değil ya, veledin teki.
Aferin.
Gol daha. Dün de böyle olsaydı. <laughs> Şu çocuğun birini kovalasana.
Gözyaşı yok.
Yusuf Ali ya.
Adam önüne Mami. Adım önüne al.
Mehmet'in gene mi şey vardı?
Ver o arka direğe.
Kursu var 2 gün.
Şimdi. Dön savunmaya.
Havalı olur. Onu sük.
Oh, girmedi ya. Ya
Evet.
Kanka tam tamına o hocanın beni çağırdığı sahada 2 saat bekledim biliyor musun?
Şimdi.
oğlum rastgele bu saha için çok resmiler lan bunlar.
Rastgele bir saha değil kanka, şu an ligdeler.
Olsun oğlum.
Yani.
Bilmiyorum, fazla resmiler bence. Yok aşağıda çekim yapamazsınız.
Yok, bunlar direkt TFF'nin gönderdiği insanlar.
İşte onu diyorum. Bir tık fazla birlikte ineriz.
Osman'la Eke'yi Sen de ikisi aynısı. Döndün arkaya doğru, şimdi Berk Deniz var.
Al onu ben alayım.
Silo sende Silo. %100. Düşürme Efo. Aferin.